Ne altları karıştırıyorsun sen bakayım?
Ne atlar karıştıracak be? Hüsnü'yü millete Amerikalı astronot maymun Lucy diye tanıtmış.
Bu tezgahlar hep bu beterin başının altından çıkar değil mi Pembe?
Sen nasıl böyle bir alt yersin be? Bir şey değil, mahallemizin adını kötüye çıkaracaksın. Karakola şikayet edeceğim seni.
Et tabii enişte. Mıttar değil misin sen ya? Evet.
Hı?
Anam durun paniklemeyin. Ne karakolu ne şikayeti. Tamam. Üç kağıt yaptım ama bir sorsanıza niye yaptım ben üç kağıt?
Niye yaptın?
Hı.
Niye?
Canım kendim için yaptıysam namerdim. Ben her şeyi mahallemiz için yaptım.
Nasıl yani?
Ana maksat mahallemizin adını dünyaya duyurmak. Uzaylının buraya düştüğünü öğrenen insanlar ne yapacak?
Ne yapacak?
Hı? Kızım hepsi koşup cennet mahallesine gelecek.
Pembe haklı kardeşim. Bakın Van Gölü'nde canavar var dediler, o biçim turizm oldu. Bizim de bu durumdan faydalanmamız lazım. Mahallemizi kalkındırmamız lazım.
Hı.
Ha.
Ya, ya.
Ha.
E peki nasıl yapacağız bu işi?
Ha.
Kafede eğlence yaparız. Lucy'yi görmeye gelenlerden o biçim para toplarız. Hepimiz cukkayı doğrulturuz abi.
Olur vallahi.
Gece.
Uh. Seni üstü seni.
He? <laughs> Aslanım.
Ya Şahanem bu senin anandan korkulur vallahi. Yani şeytanın tamponuna anahtar uydurur resmen ya. Maymunu uzaylı diye yutturdu herkeslere be.
Ferhat bu uzaylı yalanı herkesin aklına yattı ama benim içim hiç rahat değil bilesin.
Niye Şahanem ya?
Ya niyesi var mı ya? Bu yalan ortaya çıkacak diye ödüm patlar. Hem atalarımız ne demiş Ferhat?
Ne demiş yani?
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Ama aynı atalarımız yalandan kim ölmüş ki salla gitsin demişler Şahanem, hatırlatırım.
Aynı atalarımız hı hı. Yalancının evi yanmış kimse inanmamıştır demişler.
Yalanın kemiği yok ki boğazına bata da demişler. He.
Yalancıyı kaçtığı yere kadar kovalamalı.
Tamam Şahanem tamam. Belli ki atalarımızın da bu konuda aklı biraz karışık. Ama sen korkma hiçbir şey olmaz ya.
Ya vallahi benim içim hiç rahat değil. Bak Ferhat bilesin bak söylüyorum.
Gel gel. Ben seni rahatlatayım gel.
Ya her fırsatı değerlendir ha.
He?
Astronot Lucy burada. Gel baba gel ablacığım gel.
Sıraya geç abi,
Kaynak yapmayın gel ablacığım gel buraya.
Geç içeri.
Uzaylı Lucy burada.
Ablacığım buyur ablacığım buyur abi gel abi gel, gel abi buyur abi. Evet abiler sıradakiler buyurun buyurun.
Namange vadade, namange vadade, kanichari namange va. Namange va midai, namange va midai, kanichari namange va. Mange vadade, mange vadade, shugajari mange va.
Mangeva midai, mangeva midai, shugajaire mangeva. Le mange da de, le mange, shugajaire, shugajaire, le mange. Kermange da de, kermange, sugar biyav, sugar biyav, kermange. Le mange da de, le, le mange da de, le. Allah! Namangeva midai, namangeva midai, kani romni namangeva. Mangeva midai, mangeva midai, sugar romni mangeva. Namangeva da de, namangeva da de, kani chari namangeva. Mangeva da de, mangeva da de, shukajari mangeva. Le mange da de le.
Nasıl gidiyor Pembe?
Anam iyi gidiyordu da taş bitti. Sen aşağı mahalleden biraz taş.
Mahallede taş kalmadı Pembe ya.
Ben aşağı mahalleden dedim sana yürü.
Sevgili seyirciler, Amerika'da astronot maymun Lucy'nin içinde bulunduğu uzay aracı Apollo on yedi Atlas Okyanusu'na düştü. Lucy habercilerin karşısına çıkarıldı.
Bir dakika ya. Gerçek Lucy Atlas Okyanusu'na düşmüş. Kandırırlar bizi o zaman. Sahte bu.
Kandırıldık ya.
Oyuna getirildik. Vay üçkağıtçılar vay. Oyuna getirildik.
Anam olur mu öyle şey? Yok anam yok. Nasıl
Yanlış düşünüyorsunuz. Yok öyle bir şey. Yok.
Esas Lucy burada.
Tamam susun.
Şüphe. Vallahi iftira. Esas anam onlar beni dolandırdılar. Hatta hmm. birinin verdiği paranın ucu da kopuktu. Ben ne yapacağım onu şimdi, dolandırdılar beni.
Astronomi düşmanları.
NASA karşıtları.
Susun. Siz söyleyin bakalım canım, şikayetiniz nedir?
Komiserim bu kadınla bu adam bizi dolandırdılar.
Ben suçsuzum, beni karıştırmayın, çok rica ederim.
Beni de beni de beni de.
Uzaylı maymun Lucy diye bu maymunu bize yutturdular komiserim.
Adi çakıl taşlarını bize maymunun aydan topladığı ay taşı örnekleri diye sattılar komiserim.
Pembe.
Canım.
Her kuşu öptüm bir leylek kaldı. Şimdi de uzay dolandırıcılığı mı? Seninle ilgili neler duyacağım ben ya? Neler duyacağım?
Şikayetçiyiz komiserim. Bu kadın bizi dolandırdı. Bizden bin dolar para aldı. Maymun Lucy diye bu uyuz maymunu kakaladı bize.
Ne? Sizi de mi dolandırdı? Allah'ım bana sabır ver. Delireceğim ya.
Gerçekten valla. Gördün mü anam neler yapmış? Valla gerçekten hiç yakıştıramıyorum yani.
Kim neler yapmış Pembe? Senden bahsediyorlar, senden.
Benden.
Lafı çevirme şimdi.
Ha.
Hem bizi hem de kamuoyunu yanılttı.
Hüsnü. Hadi bu beterle Pembe üçkağıtçı. Sen nasıl böyle bir tezgaha karıştın ha?
Suç Pembe ablanın diyor komiserim.
Pembe.
Canım.
Bu arkadaşların parasını ver canım.
Parayı harcadım. Gitti. Ya.
Salih.
Buyurun komiserim.
Nezarethanenin kapısını aç oğlum.
Baş üstüne komiserim.
Aa, anam dur dur şaka dedim ha valla. Şuraya koydumdu paraları anam. Ay canım işte şuraya koydum. Ha, ha, al canım. Şuraya bırak. Ha.
Pembeciğim.
Canım.
Sende daha vardır biraz canım. Hadi onları da ver.
Anlıyorum. Al canım benim.
Çıkın şimdi hadi. Beter, pembe, gudik. Bir daha hakkınızda en ufak bir şey duyarsam hepinizi nezarete atarım. Seni de hayvanat bahçesine gönderirim Hüsnü. Hadi çıkın hadi. Hadi. Hadi.
Gel Hüsnü gel. Gel.
Gelin alın bakalım paraları.